Şimdi bir yarışma yapacağız. Soru çıkacak. Doğru cevap.
Nasıl olarmış bir göster bakalım.
Peki bunun nasıl göründüğünü biliyor musunuz? Hayır, şimdi.
Yapışıyor değil mi?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İkisi de boyamaya gerek.
Oo, siz ne kadar çok şey biliyorsunuz ya.
Zaten önce iskelet yapsana iskelet.
Ne bir daha söyle.
Mıknatıs evet.
O benimki biraz çok oldu.
Mor, turuncu, sarı ve yeşil olmak üzere 6 tane renk çıkıyor. Doğru mu?
Beni röportaj için seçin, istediğinizi yaparım. Ne? Ama çok zor bir şey.
Yani Apple'ın Türkiye'de satışı yok Vision Pro'nun gözlükleri. Diğer ürünler denenebiliyor ama Türkiye'de
Nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Benim adım
Karakter.
Gibi.